Bugünkü konumuz özellikle erkeklerde cinsel sağlık. İstatistiklerden bunu biliyoruz ki elli yıl önce elli yaşında bir erkeğin testosteron seviyeleri bugünkü otuz yaşında bir erkeğin testosteron seviyelerine eşit. Bu ne demek? Vücudumuzda her geçen yıl testosteron seviyeleri düşüyor. Testosteron sadece cinsel performans için önemli değil. Bu karar verme, bu doğru mental sağlık, bu dayanıklılık, güç, özgüven birçok şeyi etkiler. Erkekler için ve kadınlar için de çok önemli bir hormondur. Özellikle kolesterolden üretilir. Buradaki araştırmalarda en önemli çıktığımız nokta şu. Nedir? Yani ne oldu da son elli yılda erkeklerin testosteron seviyeleri çok azaldı? Burada iki tane kritik, kritik rol var. Bir stres, iki uyku. Bu iki faktör testosteron üretimi için çok önemlidir. Gelin testosteron üretiminin mekanizmasına bakalım. Testosteron genelde beyinden salgılanan informa bilgiyle üretilir. Özellikle gece uyuyorsunuz. Uyuduğunuzda beyinde, özellikle özel beynimizde şu sinyal gider. Testosteron üretmemiz lazım. Bu sinyal özellikle testislere ulaştığında gece saatleridir. Gece saatlerinde vücudunuz testosteron üretmeye başlar. Ve üretilen bu testosteron sabah enerjinizi belirler. Sabah ne kadar dayanıklı, ne kadar enerjik, ne kadar özgüvenli, ne kadar güçlü olduğunuzu belirler. Dolayısıyla siz eğer uykunuzu erteliyorsanız testosteron üretiminiz ciddi anlamda etkilenecektir. Dolayısıyla uykunun ertelenmesi gün içinde daha stresli olacağınız anlamına gelecektir. Ve biz biliyoruz ki kaynaklar olarak yani kolesterolden hem testosteron üretiliyor hem stres hormonu üretiliyor. Sizin de mevcutta sınırlı bir kaynağınız var. Bu kolesterolün ne olacağına vücut karar veriyor. Eğer siz kalitesiz uyku uyuduysanız, uykunuz verimsizse, gece bölündüyse, kaliteli uyu, uyku uyuyamıyorsanız gün içinde stresli olacaksınız. Stresli olduğunuzda elinizdeki kaynakları testosteron yerine kortizola yönlendireceksiniz. Kortizolun yüksekliği de daha fazla göbek yağı, daha fazla kilo, uyku apnesi ve benzeri sorunlar getirecek. Aslında birbirini tetikleyen sistem önümüzde her geçen yıl testosteron seviyelerinin ciddi oranda düşmesine neden oluyor. Peki diyelim bunu tersine dönüştürmeye karar verdiniz. Ne yapacaksınız? Uyku kalitenizi iyileştireceksiniz. Bunun için her gün aynı saatte uykuya gideceksiniz, yatağa gideceksiniz. Bu on, on bir, kaç, hangi saatse. Uykuya gitmeden önce en az bir saat önce mavi ve beyaz ışıklara hayır diyeceksiniz. Odanızda varsa beyaz ışıklar kapatacaksınız ya da gözlük takacaksınız.
Turuncu sarı bir gözlükle mavi ışıktan uzak durmanız çok önemlidir. Bu melatonin üretimi içindir. Bu uykunuzun kaliteli olması içindir. Özellikle uyku uyumadan bir saat önce yemek yemeyi keseceksiniz. Bununla birlikte uykudan bir saat önce aşırı su tüketimini de engelleyeceksiniz ki gece tuvalete gitmek için uykunuz bölünmesin. Bununla birlikte magnezyum takviyesi alabilirsiniz, papatya çayı içebilirsiniz. Bunlar hepsi uyku kalitenizi iyileştirecektir. Uykunuzu iyileştirdiğinizde ne olacak? dört hafta sonra testosteron seviyeleriniz yüzde on ile artacaktır. yüzde on arttığında testosteron seviyeniz, karar verme hızınız yüzde yirmi oranda artacaktır. Artık işinizde, hayatınızda daha doğru kararlar vereceksiniz. Bununla birlikte testosteron seviyelerinin ve karar verme hızının artmasıyla birlikte güç, dayanıklılık ve özgüven kazanacaksınız. Bütüncül olarak bakarsanız sadece uykunuzu düzene sokmak vücudunuzda muazzam değişiklikleri sağlamış olacaktır. Özellikle stres algısının düşüklüğüyle birlikte daha huzurlu bir yaşamı elde etmiş olacaksınız. Bununla birlikte bazı kişilerde medikal sorunlar var. Yani uyku apnesi, insülin direncine bağlı kilo, diyabete bağlı kilo, birçok sorunlar var. Bunun için önce mutlaka doktora danışmanız lazım. Mutlaka bu sorunu kökünden çözmeniz lazım. Uyku apneniz varsa bu sizin birbirini etkileyen vücudunuzda durumları getirecektir. Yani testosteron seviyeleri, kortizol, stres ve başka durumlar. Dolayısıyla mutlaka bunu dikkate alın. Hemen çözüm için doktorunuza gidin. Daha sonrasında doğru uyku, doğru stres yönetimi ile ilgili olarak testosteron seviyeleriniz yükselir, cinsel performansınız yükselir, partnerinizle ilişkileriniz düzelir. Bütüncül olarak bu hayatınıza pozitif olarak yansır. Sağlıklı ve mutlu olmanızı diliyorum.